Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle başka deney yapıyoruz. Malzemelerimiz şeker, tuz, ekmek, yoğurt, un, süt, kolonya, çay kaşığı, bir de tantuni yoğurt. Şimdi ben tantuni yoğurt bunun içine döktüm. Kolonyayla karıştırdım. Şimdi bu süte unları hepsini içine azar azar koyacağım. Eğer sarı bir renk verirse bunun içinde nişasta yok demektir. Eğer kara olursa, siyah olursa bunun içinde nişasta var demek. İlk sütümden başlıyorum. Gördüğünüz gibi bunun içinde nişasta yok. Sonra ekmeğe döküyorum. Görüyorsunuz siyahlaşıyor. Ekmeğin içinde nişasta var demek. Şimdi tuza döküyorum. Tuzun içinde de yok. Şekere döküyorum. Şeker de böyle oldu. Yoğurt. Yoğurt da sarı renk aldı. Süt gibi. Unuma döküyorum. Bunu hepsini una dökeyim. Arkadaşlar benim tantuni yoğurdum yetmedi. Biraz daha koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben daha çok koydum tantuni yoğurduna. Şimdi una daha çok hepsinden koyacağım. Unum gördüğünüz gibi karıştırayım. Sonra ekmeğe de koyacağım. Evet arkadaşlar, hepsini döktüm. Gördüğünüz gibi ekmeğim ve unum içinde nişasta olduğu için bu hale geldi. Deneyimiz başarılı. Bir başka deneyle görüşmek üzere.